Oyun fiyatlarının maalesef ne hale geldiği ortada. Özellikle Türkiye'de. İşten ya da okuldan eve geliyorsun, konsolu açıp biraz stres atayım, güzel bir hikayeyi kendime bırakayım diyorsun. Sonra bir bakıyorsun PlayStation Store'da 2500 liradan aşağı kaliteli oynanabilir oyun sayısı seni tatmin etmeyecek durumda. Mesela Ghost of Yotei. Biliyorsun oyun 2 Ekim 2025 tarihinde şimdilik sadece PlayStation 5 için piyasaya sürüldü. İlerleyen zamanda PC'ye de gelecektir. Bu aksiyon macera türündeki oyunu 3. şahıs bakış açısıyla oynuyorsun. Silah geliştirme ve görev sistemi bulunmasına rağmen tamamen klasik bir RPG sistemine sahip diyemeyiz Ghost of Yotei için. Oyun Ghost of Tsushima'nın temelleri üzerine yapılmış olsa da doğrudan aynı karaktere sahip değil. Ayrıca farklı bir dönemde geçiyor zaten. Kesinlikle oynanması gereken bir oyun. Ancak fiyatı ülke şartlarında hiç de makul seviyede değil maalesef. Oyunun standart sürümü şu an PlayStation Store'da 3449 TL'ye satılıyor. Bu nasıl bir paradır ya? Bir de henüz alıp almama konusunda düşündüğüm oyunlardan biri de aksiyon rol yapma oyunu olan Black Myth Wukong. En büyük sebebi oyunun çıkmasının üzerinden bir yıldan fazla zaman geçmesine rağmen hala tam anlamıyla düzeltilemeyen optimizasyon sorunu. Bu Souls-like öğelerini taşıyan oyunu 3. şahıs bakış açısıyla oynuyorsun. Oyunda bol bol mitolojik öğeler var. Çin mitolojisi, Budizm gibi unsurların yer aldığı bu oyunu ben PlayStation Plus aboneliğimin bana verdiği deneme imkanıyla hala test ediyorum. Henüz bir karar veremedim açıkçası. Oyunun standart sürümü 2499 TL'ye satılıyor PlayStation Store'da. Bu kadar parayı verip performanstan ödün vermek zor karar gerçekten. İşte tam da burada imdadına PlayStation Plus abonelikleri yetişiyor. Gerçi bu abonelikler de zamlardan nasibini almadı değil ama yine de avantajlı sayabileceğimiz yanları çok. Hadi gel sana o çok merak edilen PlayStation Plus aboneliklerini anlatayım. Aklına takılan olursa yorumlarda belirtmeyi unutma. Toplamda 3 tane PlayStation Plus aboneliği var. Bunlardan ilki PlayStation Plus Essential, yani temel plan. Online oyun oynamak istiyorsan zaten minimum bu aboneliğe sahip olman gerek. Bu abonelikle herhangi bir oyun kataloğuna sahip değilsin. Ancak aylık kütüphanene ekleyip indirebileceğin oyunlar olacak. Ayrıca kayıtlı oyun verilerin için kullanabileceğin bir bulut depolama alanı ve SharePlay özelliğini de sunuyor sana Essential. Ve PlayStation Store'da da bazı oyunlarda özel indirim imkanına da sahipsin bu paketle. Bu aboneliğin kimler için uygun olduğu kısmına gelirsek, sadece online oyun oynamak isteyen, yüzlerce oyun kataloğuna ihtiyaç duymayan, aylık oyunları alayım, indirimlerden de yararlanayım diyen ve en önemlisi bütçesi sınırlı olanlar için ideal bir paket bence. Bu paketi istersen 1 ay, 3 ay ve 12 ay olacak şekilde alabilirsin. 1 aylık abonelik 270 TL, 3 aylık abonelik 710 TL ve 12 aylık abonelik de 2160 TL. Bir sonraki abonelik PlayStation Plus Extra. Bu abonelikte Essential'da sahip olduğun avantajlara ek olarak yüzlerce oyuna erişim sağlayan bir oyun kataloğuna da sahipsin. Bu katalog bağımsız oyunlardan büyük yapımlara kadar geniş bir yelpazeye sahip. Ayrıca Ubisoft Plus klasikleri gibi ek içerikler de bu plan kapsamında elinin altında. Bu paketin bence en uygun olduğu kesim sadece online oyun oynamak isteyen değil, aynı zamanda kütüphane olarak oyunlara erişip sık sık yeni oyunlar denemek isteyen oyuncular için. Bu aboneliği de Essential'da olduğu gibi 1 ay, 3 ay ve 12 ay şeklinde alabiliyorsun.
1 ay için 405, 3 ay için 1148 ve 12 ay için 3645 TL ödemen gerek. Son olarak en üst seviye plan olan ve benim de sahip olduğum PlayStation Plus Deluxe'tan bahsedeceğim. En üst seviye plan olduğundan hem Essential hem de Extra'nın tüm avantajlarını barındırıyor ve üstüne de klasikler kataloğu ile oyun deneme imkanı da sunuyor sana. Tıpkı benim Wukong'u denediğim gibi. Tabi her oyun için geçerli değil bu deneme imkanı. Klasik oyun kısmında PlayStation 1, PlayStation 2 ve PlayStation 3 döneminde yapılmış oyunlara erişim imkanına da sahipsin. Deluxe aboneliği PlayStation 1 ve PlayStation 2 nostaljisini yaşamak isteyenler, yeni çıkan oyunların deneme sürümlerini oynamak isteyenler ve daha geniş bir oyun kataloğuna sahip olmak isteyenler için bence en doğru paket. Bu paketi de diğerlerinde olduğu gibi 1 ay, 3 ay ve 12 ay şeklinde alabilirsin. 1 ay için 474 TL, 3 ay için 1354 TL ve 12 ay için de 4266 TL ödüyorsun. Evet, özetleyecek olursak eğer sadece online oyun oynayıp aylık gelen ücretsiz oyunları kütüphaneme de eklerim diyorsan PlayStation Essential. Eğer daha geniş bir oyun kütüphanem olsun ve Ubisoft klasiklerini de oynamak istiyorum diyorsan PlayStation Extra. Eğer nostalji seviyorsan ve deneme özelliğini kullanarak yeni çıkan oyunları deneyimlemek istiyorsan Deluxe senin için en uygunu. Tabii her oyunda deneme özelliği yok. Bu özelliği kullanabilmen için PlayStation Plus bölümünde deneme sürümü bölümüne girmen ya da o ibareyi PlayStation Store'da satın almadığın oyunun yanında görmen gerekiyor. Umarım bu video sayesinde PlayStation Plus aboneliklerine dair aklındaki sorulara cevap verebilmişimdir. Aklına takılanları ve kendi tecrübelerini yorumlarda belirtirsen sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.